Faili meçhul bir ölüm. Kimi çocuk, yüreğim sana emanet.
Sinema ve tiyatro oyuncusu, senarist, yönetmen, yapımcı, seslendirme sanatçısı, kısacası yaşamı ödüllerle dolu unutulmaz isim Tuncel Kurtiz'imizi anmak üzere kabrinin başında bir aradayız. Vasiyeti üzerine Kaz Dağları'nın bağrına gömülen Kurtiz'in bu isteği tabii ki tesadüfi değildir. Çünkü o da bir Edremitlidir. Babası Hamdi Vala Kurtiz bin dokuz yüz elli bir bin dokuz yüz elli iki yıllarında Edremit Kaymakamlığı yapmıştır. Kurtiz, Edremit'e henüz on beş on altı yaşındayken bulunmuş olmasına rağmen bölgenin doğal güzelliklerinin, kaynak kültür değerlerinin o genç yaşında farkına varmış, bu deneyimlerinden ömür boyu faydalanmış ve sanatına yansıtmıştır. Tuncel Kurtiz'in sanatı sadece sahne ve perdeyle sınırlı değildi. O hayatın kendisini bir sanat eseri olarak gören bir felsefeye sahipti. İnsan hakları, çevre koruma, adalet ve toplumsal eşitlik gibi konularda aktif olarak sesini duyurdu. Sadece kelimelerle değil, eylemleriyle de bu değerlere bağlılığını gösterdi. Bu nedenle onun sadece sanatçı değil, aynı zamanda bir insan hakları savunucusu olarak hatırlanması da önemlidir. Seni rahmet ve minnetle anıyoruz büyük usta. Çok sevdiğin Kaz Dağları'nın bağrında efsaneler ile birlikte sonsuza kadar huzur içinde uyu. Saygılar.
Kimi yaşlıyken, şehvetli ellerle boğar kimi. Dam, aklım firarda, göz bebeklerimde müebbet hüzün.